Kendisini. Oh. Oh my goodness man. Ben neredeyim ya?
Ne
Abi bunu kim
Oo.
gibi abi?
yaptı?
Beyler. Küçücüğüm ben ha. Wee.
Abi.
Yer, bak şu an yok oldum mesela. Yerin altına girdim.
Araca bin abi. T'ye geliyor mu abi?
Surprise!
Ah!
Barış Barış bekleme.
Oğlum niye pikliyorsun? Zaten bayıldım. Furkan sen kaldın.
Baygın abi seni alacak.
Oynuyor oynuyor.
Geri gel geri Furkan.
Furkan, Furkan oynuyor.
Seni alacak.
Dikkat.
Oğlum minnacığım ya.
Bir tanesi baygın. Aynen.
Tamam kaldırırsın, bırakma bırakma.
Yok yok. Ah lan.
Oynadı.
Lan saçmalığa bak ya.
Aldım seni abi.
Kalkabiliyordum ha Furkan demin. Oğlum ben küçücüğüm ha, bak ben bozuldum.
Abi. Adam gelmişti o yüzden.
Arabayı şey yapmadın mı abi? T gelmedi mi? Barış var mı orada da?
Boris.
Yok.
İki mi gelmişler?
İki baygın vardı abi onlar.
Ya oğlum. Boris.
Abi aracı bin düzelt. Ben Barış'ı alacağım abi, soruyorum. Barış tutsana burada.
Abi kapıdan gir, kapıya girsene. Kapıdan belki diyordur.
Abi aracı bin in yaptığın zaman düzeliyor herhalde benim bildiğim kadarıyla ya.
Nereye gitti bunun baygını? Gittiler mi? Geriye.
Görünüyor nerede bilmiyorum abi.
Aa adam var. Adam var, bomba attı. Sise bomba attı.
Ben de atarım abi o zaman. Geliyorlar.
Oğlum bu ne saçmalık.
Abi sağda. Sağda Ersin abi solunda.
On.
Vurdunuz mu?
Bayıldı o. Evet.
Ya. <laughs> Oğlum minnacığım. <laughs> Nerede adam? Saçmalığa bak ya, görünmediğimi zannediyorum bir daha demin.
Benim kilim geldi bir tanesi abi.
Burada bir yerde olması lazım.
Oğlum niye bitmedi bunlar?
Yatıyor herhalde.
Ben şu aracı bir bineyim ineyim ya. Ha duydunuz.
Altta.
Ya aynı ya.
Evden atıyor.
Araç.